Evet, selam. Bugün bir Şubat Geleceğin Yıldızları promosyonun ikinci günü. Ee, konuşmamız gereken önemli bir şey var. Akademi oyuncularını biliyorum, merak ediyorsunuz nasıl işlediğini, nasıl, nasıl çalıştığını. Ben de dün anlamamıştım ama şimdi sanırım bir tık daha fikrim var. Onlardan bahsedeceğim direkt. Ee, hemen bir görevlerde ne gelmiş diye bakalım, sonra ekleyelim. Brezilya Ligi, ne? Brez- Brezilyalı oyuncular gelmiş sezonda her seferinde getirdikleri gibi. Victor Roque, Roque nasıl okunuyorsa, Abner Vinicius, bakalım nasıl kartlar. dört yıldız dört yıldız bir sol bek. O rolü çok iyi. Kesicisi bloğu var. E, keskin pası var. Bence iyi bir kart. Evet evet, iyi bir kart. Kesici basıp oynatabilirsiniz. Bedava kart lazımsa. S B C gelmiş demektir bu. Şey S B C'si. E, Lig S B C'si. İki defa yaparsanız da bu kart alıyorsunuz. La Liga forveti dört yıldız dört yıldız. Yani e, hızlı e, ama hiçbir pas özelliği yok. Power shot sevenler için ilginç bir seçenek olabilir. E, ve La Liga, Real Betis, bu da Lyon bağlantısı gerektiriyor. E, günlük görevde yeni bir şey yok. Burada yeni bir şey yok. Şu yayınları ben izledim bugün. <clears throat> Ha, kiralık Simons veriyormuş. İlginç. Tamam, ben oynayabilirim bununla belki. Ee, buralarda yeni bir şey yok galiba. Ha, şimdi şuradan bahsedeceğim. Ee, burada günlük oyun, e, ha Akademi Report. Ben dün burayı kaçırdım. Burası önemliydi. Ee, şimdi size bir oyun seçimi verdi biliyorsunuz. Bir tane oyuncu seçtiniz. Ee, on beş miydi? on mu? İşte akademi oyuncularından. Hiçbirinin ilginç olmadığını biliyorum. Hani sevdiğiniz öyle çok topçu yok eminim orada bildiğinizde. Ee, ben şimdiki aklım olsa sol bek, e, Hall muydu? Newcastle'lı sol bek ya da Hellas Verona'lı sağ beki seçerdim. Çünkü artık e, herkesin ofansta oyuncuları doldu. Hani yer yok çok, değil mi? Hani çoğunuzda eminim işte Vinicius'u, Mbappe'si bilmem nesi var ve artık onların yerine geçmek zor. Oyunda bekler nadir bulunuyor ve e, bu oyuncuların final bütün gelişimler bittikten sonra şey kazanacağı söyleniyor ve doğru. E, kendileri de yazmış galiba E A. E, icon kimyası, yani bir icon gibi işleyecekler. Dolayısıyla bunların takımınıza uyması önemli. Bence bekinizde bir icon kimyası veren oyuncu olması çok değerli. Ben şimdiki aklım olsa işte Hall'u veya işte o Hellas Verona'lı sağ beki alırdım. Daha böyle kalıplı bek seviyorsanız Hellas Verona'daki adam alın. Adını unuttum şu an. Ee, o sağ bek. Daha böyle teknik pasör seviyorsanız sanırım sol bekteki çocuğu alacaksınız. O daha kısa. Ee, Newcastle'lı çocuk. İkon kimyası aldığı için her türlü full olacak kimyası. Hiç merak etmeyin ve bütün takıma da yardım edebilir e, kimya olarak. O yüzden değerli, ben gittim e, salak gibi maalesef Chelsea'li forveti aldım. E, Giu, Giu muydu neydi e, çocuğun adı? Onu aldım. E, forvetim de dolu. Niye aldım onu? Palmer'la bağlanır diye aldım ama onu sokacak yerim yok. E, gittim onu aldım. Maalesef oyun tarzlarını da ona göre almak zorundayım vesaire. Şimdiki aklım olsa kesinlikle beklerden birini alırdım. Ee, ve bek pozisyonunda zaten sıkıntım var. Orayı güçlendirirdim. İkon kimyalı olan biri olmuş olurdu. Ve işin güzel yanı bu görevlerde Scout Report'ta e, burada biliyorsunuz şey var. Skill ve Weak Foot'u dört yapan e, gelişimler kazanıyorsunuz. Tek yapmanız gereken üç maç kazanmak. İlk on birinizde e, bir geleceğin yıldızı oyuncusu varken. Burada da aynen burada da beş maç kazanıyorsunuz. üç maç kazan, beş maç kazan, dört yıldız. dört yıldız çıkıyor oyuncunuz. Şeşko e, zaten aldınız. Bir maç oynayın, çok basit bu. Burada da beş gol atınca da şey kazanıyorsunuz. Bunu ben yapmışım. E, on beş tane oyun tarzı veriyor size. Bunlardan sekiz tanesini seçeceksiniz. E, ben size hangilerini seçtiğimi göstereceğim. Çünkü şey, e, benimki forvet. Hani tabii ki defans seçmiş olsaydım hayalimdeki gibi, şu anki aklımdaki gibi başka oyun tarzları alırdım ama şimdi forvetime göre almak zorundayım. Siz de bunu alacaksınız. E, ve yani bunlar gelişim kısmınıza gelecek. Kulübe geliyor. E, yeni gelişim var mı diye bakalım ilk önce. Var. Brezilyalı gelişim var. Buna bakacağım birazdan ama şimdi yarıda kalsın istemiyorum şu. Bakın bunlar, bu oyun tarzları buraya tek tek geliyor işte. Akrobatik, plase, pil. Ben bunları aldım. Keskin pas, tek, teknik, havacı vesaire. Siz seçtiğiniz pozisyona göre alacaksınız. Benim önerim, bakın ben bunları aldım. Striker'ım için, forvetim için. E, pazo aldım, işte havacı aldım, teknik aldım, yerden keskin pas aldım, akrobatik aldım, e, baskıya karşı dayanıklılık, pil ve plase aldım. E, benim tercihlerim bunlardı. Siz tabii ki defans, bakın Hellas Veronalı, Veronalı çocuk bu. Çua çua <laughs> nasıl okunuyor bilmiyorum. Uğraşamayacağım okumakla. Ben şu, bunu almış olsam muhtemelen kullanırdım. E, pası çok iyi olmuyor herhalde ama sol bek daha böyle kimyaya İngiliz'de olmasıyla beraber yardımcı olabilir. Bilmeniz gereken kritik bir nokta var. Şu, anladığım kadarıyla burada biliyorsunuz oyuncularımızı seksen dört yapacak gelişimler var. E, işte ofansif oyuncuysa ofansif olanı yapıyorsunuz. Attacker. E, midfielder'sa işte orta sahaysa bu gelişimi yapıyorsanız. E, savunmacıysa savunmacı gelişimini yapıyorsunuz. üç tane var oyun tarzları dışında. Bu artı dört veren gelişimleri yapmadan önce oyun tarzlarını vermeniz gerekiyor. Anladığım kadarıyla ben daha o hatayı yapmadım. Yani yapmayacağım da. İlk önce oyun tarzlarını vereceğim. Oyun tarzlarını vermeden artı dörtü yaparsanız sanırım artık şey veremiyorsunuz, playstyle'ları. Bence Electronic Arts orada hata yapmış. Yani seksen dört olunca da oyun tarzlarını verebiliyor olmamız lazım ama şu anlık durum böyle. Yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken oyun tarzlarını şu artı dört veren gelişimlere sokmadan önce basmış olmak. Anladınız mı? Oyun tarzlarınızı basıyorsunuz. Bunları, benim bunları seçtim. Ben bunları basacağım. Akademi kısmında. Sonra artı dört veren, işte bende forvet var. O yüzden muhtemelen Aspiring Attacker'ı basacağım. Gui'ye bu olacak. Tamam. Ama şimdi basmıyorum. Neden? Çünkü oyun tarzlarını henüz vermedim. Okey. Durum bu. Ee, bunlar şey olacak. Ee, iyi oyuncular olacak. İkon kimyası veren. Keşke bekleri seçseydim. Size şiddetle öneririm. Tabii şeyi bilmiyorum. Diyorsunuz ben savunma tamam benim. Benim forvette eksiğim var. O zaman siz forvet yapın ama tahminim forvette eksiğiniz yoktur. Çünkü forvete bir sürü kadro kurma görevleri geliyor. E, oyuncular çıkıyor falan. E, ama bek bulmak zor yani oyunda. Herkes Theo ile oynuyor hala. O yüzden beklerin daha değerli olduğunu düşünüyorum. Belki siz öyle düşünmüyorsunuzdur ona göre. Şimdi akademi olayı bu arkadaşlar. Devamını göreceğiz. Haftaya da yeni bir şeyler gelecek. Haftaya işte beş yıldız skill veya zayıf ayak seçebileceğiz. İkinci oyun tarzını seçebileceğiz. Şu an bir tane sarı oyun tarzı seçebiliyoruz bu arada. Yani e, o da ne biliyor musunuz? Bakın burada e, nerede o? Burası değil. Heh, bakın bu görevlerin hepsini bitirdiğimizde e, işte keşifçi raporu nasılsa Türkçesi. Bakın sağda oyuncu seçimi var. E, artı sarı oyun tarzlarından beş tanesini sunuyor. Biz bir tanesini seçeceğiz. Bunların ne olduğu belli ama unuttum. Görünce karar verin. Oyuncunuza hangi sarı oyun tarzını istiyorsanız seçebiliyorsunuz burada. E, önerimi bir saniye. Nasıl şey yapacağım onu? Burada belliydi bunlar da valla unuttum. Hangi oyun tarzlarını verdiği belliydi. Ama yani mesela forvete alınacak şeyler belliydi. Savunmacı alınacak şeyler belliydi. Gene de öneri isterseniz sorabilirsiniz bana. Hangi oyun tarzını alayım şu forvete gibi. Bu sarı oyun tarzlarından. Bakın işte. Dolayısıyla sarı oyun tarzınızda bu görevleri bitirince. Scout Report'u bitirince. Tamam. E, gelişimler böyle. İyi bir özet oldu sanırım. E, ben de yapmadan konuşuyorum mesela. Belki benim de hatalı anlattığım bir şey vardır. Onu göreceğiz. Şimdi Tiki Taka veren bir Aa, bakın bu ikinci oyun tarzı veren ilk gelişim. Çok iyi, tamam. Brezilyalı oyuncunuza ikinci oyun tarzını verebiliyorsunuz. Jesus'a gelmiş mesela ekranda. Ee, çabuk adımı var ama şey de gelmiş, Tiki Taka da gelmiş. Cunha'yı yapmamış olsaydım Cunha'yı yapabilirdim şu an, maalesef yaptım. Ee, ben de buna değecek bir oyuncu pek yok. <laughs> Halihazırda oyun tarzı olan ve tiki taka yakışan kim olabilir? Bilmiyorum ki. Trickster falan veriyor. Bu forvet gelişimi daha çok. Richarlison olabilir mesela. Yani çok yakıştığını söyleyemem. Yani Richarlison ne kadar iyi ki. Fena değil herhalde. Burada var mı oyuncunuz? Bir bakın bakalım. Brezilyalı'nız. E, Rafinha'nın şu ekranda gösterdiği kartı varsa. Gerçi onda zaten tiki taka var. Boşa gider. Ama bu Jesus'unuz falan varsa iyi görünüyor bence. Yapılabilir. Böyle bir gelişim gelmiş. Kozmetiğe yeni bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Bir Brezilya gelişimi var. E, forvet gelişimi. Bir dakika ama. Ne verdiğine de bakalım da ne olur olmaz. elli K bile değer mi değmez mi? Ee, hızı seksen sekiz yapıyor. Şutu bayağı arttırıyor. Pası da bayağı arttırıyor. Fiziği de bayağı arttırıyor. Driblingi çok arttırıyormuş. Bayağı her şeyi arttırıyor anlayacağınız. Ama defansı değil. Ee, ha bir saniye. Hiç oyun tarzı yoksa hem Trickster numaracı veriyor hem tiki taka veriyor. Evet, bakın Rodrigo'ya. Bu işleri değiştirir işte. Öf. İyi görünüyor ha. Şey de veriyor. İlk dokunuş falan da veriyor. Skill de beş mi yapıyor yoksa? Skill beş. Aynen, bir Rodrigo'yu düşünürüm böyle olunca. Elimde bulunsa fena olmaz herhalde. Joao Pedro nasıl oluyor? Bakın bunda da oyun tarzı yok. Oo, iyi kart, iyi kart. Burada keyifli seçenekler olabilir. Bir bakın bakalım. Halihazırda oyun tarzı yoksa gelişimleri daha şey oluyor. Ee, oyun tarzları ikisini de kullanmış oluyorsunuz. Daha verimli oluyor. Tamam, bunu yeni anladım ben. elli K'ya iki oyun tarzı bir Brezilyalı. Bir bakın bakalım elinizde kim var. S B C'ler Mbappe, Best, e, günlük yükseltmeler. Isak Ekitike gelmiş. Ekitike'nin şey kartı vardı zaten, Thunderstruck. Bu da yeni. Benziyor ona. Onda bu oyun tarzı vardı. Ben onda bayağı oynadım, oradan biliyorum. Yanında aşırtma vermişler. E işte. Rolleri iyi. Kısa pası var. Driblingi e işte. Hızlı, çok. Hızlı hem de. Boyu uzun. Yani havacı da bir forvet. Ee, Ee, yani fiyatı ortalama. Yani kötüye yakın bence. Fransız forvet lazımsa düşünebilirsiniz tabii ama çok da iyi oluyor mu? Oynar mı? Bilmiyorum. Deneyip görmek lazım. Bence driblingi bir tık düşük. Bu kadar para vermek için bu squad belki de iki yüz üç yüz k arası eder. Şu an seksen beş, seksen altı, seksen yedi. O kadar olmasa bile. Yani fena değil. Ortalama diyeyim hadi. O kadar da hakkını yemeyeyim. Çünkü ben hani driblingini hiç beğenmemiştim. Çok hantal gelmişti bana. O yüzden çok övemedim açıkçası. Fiyatını bir tık daha ucuz yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Zaten başka da S B C yok. Akademi konuştuğumuz gibi e, siz şey yapacaksınız. İlk seksen dört yapmadan önce oyuncunuzu oyun tarzlarını verdiğinize dikkat edeceksiniz. Önerdiğim oyun tarzlarını forvet için gösterdim zaten. İşte defans için de kesici, işte ne bileyim e, ya yazıyor orada da. Ben YouTube yorumlara atıvereyim. E, bek için önerdiğim şeyleri falan. Videodan sonra yorumlara yazayım yüklerken, tamam. İyi, bu kadar. Gerisini e, neyi anlaşamadığımızı bilmediğim için yorumlarda falan konuşuruz. Tamam mı? İyi, kapatıyorum burada. Sonra da şey oynanış videosunu yükleyeceğim zaten. Haydi iyi akşamlar. Görüşürüz tekrar.